Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle Bed Wars bölüm 1'i çekiyoruz. Yanımda kadim arkadaşım Oğuzhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi Oğuzhan, chestlere başlayalım. Açalım yani.
Abi yani şimdi ben de ilk savunmadır yani.
Ya götünle mi savunacaksın?
Evet, götümü söylemedim amına koyayım.
Söyleyemedi. Kanka biraz hızlı davran.
Oğlum daha başlamayalım, biraz kasalım kendimizi.
Abi bir tane chest var bende, gizli yerlerde chest var, bak dikkatli ol.
Emin misin?
Evet.
Bu map'i sen yükledin değil mi?
Aynen abi.
Arkadaşlar ses geldiği için çok özür dileriz.
Abi cidden yani güzel bir map.
Ama adam helal olsun, güzel yapmış.
Abi şurada benim chest vardı, açamıyorum. Şu bloğu kıracağım mecburiyetten. Dur lan, chest'i kır daha iyi lan. Hadi. Üstünde şey var. O chest'ten büyülü şey çıktı, olta. Çok iyi. Dur abi, ben bir envanter düzeni çekiyorum. Şöyle çakmak. Gold apple. Biraz düzen çekek abi. Bence biraz savunma yapalım. Değil mi? Bir iki dakika.
Aynen. Kasalım biraz kendimizi.
Ben hazırım abi ama birazcık savunma yapmaya çalışacağım ben. Şöyle şunları şöyle.
Abi ben KS'lerim herkes.
Kaselersin.
KS'lemek ne demek biliyorsun değil mi?
Aynen.
Yani bir adam ölecekken onu ben öldürmek yani.
Aynen. Ha aynı beleşli şey var ya. Hunger Games.
He.
Ananı sistem.
Ananı siktim.
Abi.
Ananı. Aha dışarı çıktım.
<laughs> Adam güzel yapmış yani.
Helal lan adama. Helal olsun. Adammış. Adam. Adam pro yapmış ama harbiden. Şimdi Allah var.
Yani. Gerçekten güzel. Şurayı şöyle kaplayak. Gerçekten güzel oldu. Kanka arkadaşlar yani bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Oğuzhan'ın kanalında var. Oğuzhan Cevahir. Yani herkes biliyor zaten. Yani bana abone olanlara zaten hep söylüyorum. Yani herkes bilir değil mi?
Yani Burak'ın Burak kuzeni var.
Her videomda söylüyorum.
Onun da kanalına abone olun. O da güzel videolar çekiyor.
Bilgisayardan çekiyor arkadaşlar o. Daha çok... Allah, ne yapıyorsun Ozi sen?
<laughs> Yasin'le taşak geçmek.
Mal mısın? Ya o sen çok bir yarım kalbim kaldı.
Tamam bir daha yapmayacağım.
Sen de enchantlı mı?
Bende de bak yarım. Gel enchant ye de bitsin. Aa, aga bu ne? Anında hasar mı bu?
Zehir sanırım.
Allah belanı versin. Söyleseydin ya.
Abi çok güzel değil mi?
Oha lan.
Bende de var. Bende o büyülü olta var.
Bende yok.
Gizemli yerlerde chest var dedim ben ya. Abi düzenim
Nerede acaba?
ben ne bileyim.
Abi yok bende. Sende vardır ama bende yok.
Bence var da sen görmüyorsun. Mesela bir dur bekle ben bir bakayım şuradan sıçrayarak. He aynen abi çatında bir şey var orada odunla kaplanmış sanırım. Bak be ona. Kır bakayım onu.
Abi ben ona baktım ama bir şey yoktu onda.
Kır bence onu. Bir bak bakayım içinde bir şey var gibi geliyor bana. Yani benim hislerim pro. Yetmiyor.
Tövbe yarabbim. Büyümüyor lan.
Yaramın başı. <laughs> Ne bakıyorum ben ya? Valla ne bakıyorum? Saçma salak savunma yaptım.
Adam herkes patlıyor herkes.
Segala tatla ses. Sıçtır o sen sıçtır sen.
Ha gördüm chest.
Buldun mu?
Buldum. Oo.
Ya buna da çıktı. Abi benim kılıcımın canı azaldı. 2 tane kaldı la. Oğlum siz kim atar yapıyorsunuz? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz yani. Arkadaşlar gerçekten map'i yapana helal olsun diyorum. Tabi Oğuzhan da diyor ama ne zaman?
Dedim ya ma.
Malsın sen. Sen salaksın. Sen salaksın, geçemiyorum lan. Ateşe veririm vallahi akülü. Oğuzhan ateşe vereceğim bak.
Hadi başlayalım mı artık?
Bekle bir Ozi. Ya birkaç video dakika olmuş. 5 dakika oha lan. Yarım ananı siktim. Bir vurma dur lan.
Vurmadım ki, sana bakıyorum ben.
Ha çok vurmadın canım gitti ya.
Oha abi örümcek ağlarını kırmak olmasın.
Var ki savunma yap iste sen de.
Tamam.
İşte.
Var mı?
Var tabi. Chest'inde yok mu? Benim chest'imde çıktı valla.
Bende de var deli.
Dali. Abi ben nasıl içeri gireceğim şimdi? Ana adam pro. Allah kahretsin üstü kapamadım. Ben GG'yim.
Abi Yusuf sana amına koyayım yazmış.
Kim?
Yusuf.
Ne yaz? Neden?
Şey hani bana bir tane Skyblock bir şey vardı ya, şey kapışma yapmıştık.
He.
Lan hep lag oluyor demiştin.
He.
Demiş ki Yasin senin yanında fare amına koyayım yazmış.
Döverim ki.
Fare amına koyayım yazmış. Sonra yazmış ki
He. Sonra?
Ben seni öldürdüğümde lag oluyor.
Gerizekalı bir
Sen beni öldürdüğünde lag olmuyor yazmış.
İlk başlarda cidden lag vardı. Ama sanırım Oğuzhan mal ya. Yemin ediyorum mal. Video çekmeyi bilmiyor. Arkadaşlar bir de yani çok az abonesi var. Kıskanıyor. Evet, falan. O zaman bence başlayalım cidden yani.
Tamam hadi başlayalım.
Dur bir git yat diyeceğim. Örümcek ağları var bende. Git yat.
Abi boşuna kendimi zehirledim.
Geçtim of be. Hadi başlayak.
Başladık mı?
Evet. Ananı kendimi zehirledim. Benim gold apple'larım çok az lan.
Ne kadar?
3 2 tane kaldı. Aa, lav kovası var bende.
Oha abi çok şanslısın.
Aynen abi, çok iyi gidiyor. Abi gold apple'ım bir tane kaldı. Yedim mecburiyetten. Zehirledim. Başladık.
Abi dur ya.
Başladık lan.
Tamam.
Videonun yarısı böyle işte. Kartopucu gençlik. Kartopucu. Oğuzhan Kartopu gençlik. Arda geldi sandım lan var ya.
Ben de lan.
Ananı. <laughs> Şerefsize bak. Sen kimsin oğlum? Öleceğim oğlum yakında. Öleceğim, öleceğim. Hayat tornat topu. Vuramaz ki, vuramaz ki. Oha nasıl vuruyorsun? Anam! Abi bana bir şey vuruyor. Ya! Lan siktir git.
Zehirlenmişsindir.
Hayır abi vuruyor. Örümcek.
Örümcek. Vurdum ben onu.
Kestim. Abi bir gold apple'ım kaldı. Onu da yiyeceğim mecburiyetten. Orospu ya. Geldi beni ne bakıyorsun benimle? Benimle işim var. Shut is the morning. Shut is the morning. Ve üçüncüde vuruyordum Ozi. Hatırlıyor musun? Geber lan. Geber. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum.
Omuna.
Oho.
Sen gold apple mı yedin?
Serbest. Evet.
Bak bir dakika ben kendi yerime gidiyorum.
Serbest game. Dıt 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 dıt. Lan! Oğlum örümcek ağına mı takıldın?
Hayır mal. Dur bir.
Abi bende lav kovası var, proyum. Abi ben nereden sana bir strateji yapacağım. Sen ne yaparsan yap, stratejim var benim.
Bekle lan.
Taktiğim var.
Bekle oğlum bir dur. Gideyim chestlerden bir şeyler alayım bari.
Al al. Tamam benim taktik var pro.
Abi kazma yok, o işte kötüymüş.
Bende var.
Yoha! Var mı?
Var.
Hani?
64'lük var hem de.
Bana da versene.
E ben
Şaka lan.
Yaramı ye.
O zaman müthiş taktik yapıyorum ben. Şu toprakları kazacağım.
Oha, altına mı gireceğim?
Üstten dalacağım. Hayır. <laughs> Üstten direkt bastıracağım şu toprakları biraz alayım. Neredeyim Ozi biliyor musun beni? Hayır, kaleme geliyor. Kaleme mi geliyor?
Evet. Ya bakma ama artık.
Bakmıyorum valla bakmıyorum. Aa, ismini gördüm. Şerefsiz, kaleme ne geliyorsun sen? Oğlum, oklarım oğlum ben seni. Enchantlı Gapple'ım var.
Oha, hile yapıyorsun. Hani yoktu?
Yok. Vallahi yok. Osurdum <laughs> falan. Korkuyor, korkuyor, korkuyor. Oğuzhan Cevahir korkuyor. Oğuzhan Cevahir. Abi 10 dakikalık video olmuş lan. <laughs> Oha, abi yine geldi ya. Yavşak, yavşak. Street, street. Abi. Abi. <laughs> Neydi bu? Gitti. Sana mı dalıyor?
Evet.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Nerede? Dur yardım ediyorum. İsmini göremiyorum ki.
Ben şu an kendi base'imdeyim.
Aha, saldırma keyfi. Aha. Lan!
Amıkla bu. Amıkla bu. Amıkla bu. Abi ben niye almıyorum kendi kılıcımı? Oha abi.
<laughs> Serbest ki. Hemen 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 kale. Hemen hemen.
Abi.
Hayır, GG Pro.
GG. GG. GG.
Lava gitti.
Yeah.
<laughs> Ölmedim ki.
GG.
GG Pro GG. Neredesin lan?
Neredesin sen?
Söylemem.
Şerefsiz! Şerefsiz! Şerefsiz!
Aha benim buraya geldi şimdi. Abi yazın görünmüyor.
<laughs> Hadi.
Abi neredesin?
Bilmiyorum. Karanlıktayım.
Ben base'imde kendi yatağımı koruyorum.
Amına koyayım, neredesin ha? Ona ben kendi kalemde miyim? Olsan şerefsizsin. Ben kendi kalemdeyim. Az kala kendi yatağımı kırıyordum malım ben.
Aa! Aa! Vuramıyorum sana. Vuramıyorum ya. Vuramadım.
Golden Pro. Hadi. Anana! Golden. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Kıracağım. Kıracağım gidip.
Sıçtım ben. Sıçtım ben. Sıçtım ben. Sıçtım ben.
Hayır. Kıramaz. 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 Öldürüyor. Öldürüyor. Öldüremez ki. Öldüremez ki. Ölecek. Bir vuruşta ölecek. Ay. Oha. Ayol. Abi 14 dakika oldu. Ya biz arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum.
Yatakları kıramadan gitti.
Gerizekalı mal. Ve videoyu bitirdim.